Bingöl denilince yüksek rakımlı dağlarından, yaylalarından bin bir çeşit çiçeklerden üretilen bal akla gelir. Bal denilince Binbal'ı akla gelir. Hikayesi 1969'a giden bir sevdayla başladı. Önce Bingöl'e, sonra yayıldı yurdun dört bir yanına. Türkiye'nin alanında lider bal markası Binbal, kalitesini, doğallığını ve lezzetini çeşitli kurumlar tarafından verilen ödüllerle kanıtlıyor. Binbal, çevreye ve doğaya karşı sorumluluk bilinciyle hareket ederek hedeflerini büyütüyor. Binbal, yıllardır saf ve lezzetli balı özenle seçiyor, bütün doğallığıyla sofralarınıza taşıyor. Binbal bir dünya markası olma yolunda da sağlam ve kararlı adımlarla ilerliyor. Bu çerçevede Binbal, İngiltere'de dünya genelinden bal üreticilerinin katıldığı yarışmada altın madalya kazanarak ülkemizi gururlandırdı. Tüketicisine sunduğu kalite standardıyla farklılaşan Binbal, bu anlamda da sektörün öncülüğünü üstleniyor. Kuruluşumuzdan bugüne bal sektörünün gelişimine öncülük ediyor ve birçok değerli projeye imzamızı atıyoruz. Kesinlikle biliyoruz ki arı yalnızca bal için değil, çevrenin korunması, tarımsal sürdürülebilirlik ve yaşamın sürekliliği için de çok değerli ve vazgeçilmez. Bizden sonraki nesillerin de doğanın sunduğu tüm güzellikleri yaşamasını istiyoruz. Binbal, doğadan gelen şifa. Lezzet ve kalitenin adresi. Binbal.